Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, ismim Sabri Benli. Diyanet İşleri Başkanlığı, M B S T S, görevde yükselme, ihtisas, D H B T gibi e, başkanlığımızın sınavlarında kaynak kitaplar, soru bankaları e, kitaplarının yazarıyım. Mülakat e, kitabımızı tanıtmak için yeni tamamladığımız mülakat kitabımızı sizlere tanıtmak için karşınızdayım. Cenab-ı Hak kitabımızı hayırlı eylesin. Hem bizim hem okuyan kardeşlerimiz hakkında. Uzun bir gayret ve çabanın neticesinde e, kitabımızı tamamladık. İki cilt halinde. Kitabımızın formatı İmam Hatip, Kur'an kursu öğreticisi, Müezzin Kayyım sınavlarında görev alacak kardeşlerimizin, görevde olan hocalarımızın ihtiyaç duyduğu nakil sınavlarında, kurum içi naklen sınavlarda, münhal kadro sınavlarında kendilerine ihtiyaç duyduğu bütün bilgiler yer alıyor. Bununla beraber sadece mülakat e, kitabında, yani sadece mülakat sınavında ihtiyacınıza göre dizayn edilmemiş. Bunun yanında e, hayatımız boyunca, meslek hayatımız boyunca devamlı ihtiyaç duyduğumuz bilgilerle kitabımız donatılmıştır. Dilerseniz e, hemen birinci ciltten e, şey yapalım. İşte burada biz de e, büyük alimlerin kitaplarının başında hep bu hadis-i şerif yazar, ameller niyetlere göredir. Bizim gayemiz, maksadımız rıza ilahidir. Bu yönde çalışmalar yapıyoruz kıymetli kardeşlerim. Bunu gözettiğimiz için de yaptığımız işlerde muvaffak oluyoruz Allah-u Teala'nın izniyle. Biz e, beraber olduğumuz, e, bu kurumda beraber çalıştığımız arkadaşlarımızın ihtiyacını ne olduğunu biliyoruz. Giren kardeşlerimizin, sınavlara girecek kardeşlerimizin ne ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Kitabımız, kitaplarımızı buna göre hazırlıyoruz. Sizlere yansıtan çalışmalar. Bu bir ciltli kitabımız.
e, iki cilde çıkardık. Bir ciltken tercih eden okuyan kardeşlerimiz bu kitabın e, mülakat ötesinde, yani her zaman mülakatın daha üzerinde, yani kapsamlı bir kitap olduğunu ifade ettiler, faydalandılar, istifade ediyorlar. Biz bu yeni kitabımızda iki cilde çıkardık. Önce birinci cildi inceleyelim hemen. Ondan sonra ikinci cilde geçelim kıymetli kardeşlerim. Burada fihristi görüyorsunuz. Tecvid ilmi, kıraat ilmi, bütün şeyin başı Kur'an-ı Kerim'dir. Ee, bununla ilgili sizlere lazım olacak bütün bilgilerle kitabımızı donattık. Kur'an-ı Kerim'le ilgili fıkıh hükümleri, Kur'an'ın tarihi, hitabet mesleki uygulama, müfredat ezberleri. Yani yeni atanacak kardeşlerimiz biliyorlar. Bu otuzuncu cüz. Yani burada başkanlığımızın temel yeterliliklerini e, dikkate alarak Kur'an-ı Kerim'in otuzuncu cüzü ile Yasin, Mülk, Hucurat, Fetih, Rahman sureleri, Bakara e, bir beş, iki yüz elli beş, iki yüz seksen beş, seksen altı, Haşr suresi yirmi dört ayetleri ezbere okur. Tecvid kurallarını örnekleriyle açıklar. Yani bunlar tek tek şey yapmayalım. Hani biz burada e, bu şeye göre kitabımızı donattık. Çok geniş bir şekilde e, bu konuları size yeterli şekilde aldık. Öyle özet falan değil. İbaretler bölümü e, burada sorulu cevaplı. Şimdi dilerseniz biz burada tabii kitabımızın başında e, ön söze gerekli şeyleri yazdık. Burada da e, mülakatta girecek hocalarımızın tecrübelerimizle bu işte uzman biri olarak ne yapmaları gerektiğini tavsiyelerimizi de buraya yazdık. Tecvid e, ilminden başlıyor kitabımız. Gördüğünüz gibi e, burada hiçbir şey atlanmadan, yani böyle özet değil, bunlar size ihtiyacınız var. Ve her zaman sadece sınavda değil, sınav sonrasında Kur'an kurslarında eğitim verirken çocuklara, camilerde şey yaparken bu başvuru kitabınız olacak. Bu kitaptan istifade edeceksiniz kıymetli hocalarım. Kur'an-ı Kerim, işte burada kıraat ilmi, işte tilavet secdesi hükümleri, yani Kur'an-ı Kerim'le ilgili her şey burada e, çok geniş bir şekilde, muntazam bir şekilde e, şey yapmış. Mesela Kur'an-ı Kerim'le ilgili fıkıh hükümler burada kıymetli kardeşlerim, güncel fetvalardan ne lazımsa e, hepsini e, almışız. Kur'an-ı Kerim'e dokunmanın, kadınların hükümleri, işte hatim, Kur'an tarihi, tefsir, efendim e, tefsir usulünden, yani bizlere sorulabilecek sınavlarda e, lazım olacak bütün bilgiler kitabımızda yer alıyor. Şimdi e, burada bizler için önemli olan yani mesleki uygulama e, bilgileri. Buradan bayağı uzun bir şekilde burada ihtiyaç duyduğumuz bütün bilgiler, aklınıza gelen bütün merasimlerde yapılan dualar, hutbe duaları, cenaze duaları, nikah duaları, nişan duaları, işte hacı uğurlama duası, asker uğurlama duası, yani e, ne lazımsa işte cuma geceleri yapılan nikah tazelemenin işte burada mahiyetini, nikahın şartlarını ben açıkladım. Yani gerçekten e, kitabımız işte Diyanet İşleri Başkanlığımız kaynaklarından, güncel fetvalardan sizlerin e, başvuru kaynağı olacak. Meslek hayatınız boyunca sizlere e, hizmet edecek, hem sınavlarda hem sınav sonrasında cevap verebileceksiniz. Yani ne lazımsa burada bunların hepsini tek tek saymam. E, biz konu başlıklarını ana hatlarıyla yazdık. Yoksa bu yirmi otuz sayfalık bir fihrist olurdu. Şimdi Mevlid-i Şerif de aldık. Kitabımızda Mevlid-i Şerif de var. Böyle e, cenaze bölümü, bütün dualarla ilgili telkin ne lazımsa hepsi e, sizler için. İşte bayram namazı nasıl kılınır, efendim hutbeleri, hükümleri, işte Ramazan ve Kurban Bayramı'nda istifade edeceğiniz e, iki tane vaaz kitabımızda yer alıyor. Bundan hariç üç tane daha vaaz yer alıyor. Onu ikinci ciltte izah edeceğim. Bu şekilde değerli kardeşlerim, bütün dualar, bütün şeyler çok geniş bir şekilde müfredat ezberleri alınmış. İşte ondan sonra geçmişiz e, ibadet konularına. Burada e, Diyanet İşleri Başkanlığımızın Din İşleri Yüksek Kurulu'nun fetvaları, Diyanet İslam İlmihali, başka ansiklopedilerden e, de yararlanarak ibadetler bölümünü oluşturduk. Sizlere ihtiyacınız olan konuları. İşte burada sorulu cevaplı şekilde işte abdest ve teyemmüme güç yetiremeyen kimse nasıl namaz kılar? Abdest almaya güç yetmeyen kimse ne yapmalıdır? Özürlü kimsenin sabah namazı için aldığı abdest ne zamana kadar devam eder? Yani bu gibi sırasıyla işte kadınlar durumu, bütün efendim namazla ilgili hükümler kardeşlerim ne lazımsa bu şekilde işte zekat, hac, Buradan geldik ikinci cildimize. Burada kurban, adak, yemin, kefaret, haram, helal devam ediyor. Akaid, kelam ilmi, siyer, Peygamber Efendimizin hayatı, ahlak, fıkıh usulü tarihi, ameli ve itikadi mezhepler. Şimdi buradan bunları inceleyelim. İşte kurbanla ilgili her şey. Efendim yemin, kefaretler, haramlar, helaller, akaid, kelamla ilgili efendim bize sorulabilecek ihtiyacımız olan bilgiler kitabımızda e, yer alıyor. Yani bu gerçekten mülakatın biraz daha ötesinde, yani kapsamlı, kaliteli bir eser. Kıymetli kardeşlerim. İşte Peygamber Efendimizin hayatından ifk olayı nedir? Necran Hristiyanlarıyla mübahale, lanetleşme nasıl olmuştur? Yani savaşlar, şeyler, e, ihtiyacınız olan bütün konular, işte fıkıh usulü, ihtiyacınız olan her şey, fıkıh tarihi, dört mezhep imamıyla ilgili, itikadi ve ameli mezheplerle ilgili yeterli derecede bilgiler, hadis usulünden hadis çeşitleri, hadis terimleri açıklanmış. İşte mülakatta çıkan sorular burada e, yer alıyor. Mecelle külli kaideler, dini kavramlar, yani burada Diyanet İşleri Başkanlığımızın ilmi halinde geçen ve onun haricinde bütün konuların ayrı ayrı zekat ile ilgili, hacla ilgili, kurbanla ilgili, aile ile ilgili, ahlakla ilgili, yani aklınıza gelen bütün dini alanda bütün kavramlar kitabımıza aldık. Sizlerin istifadesine sunduk değerli kardeşlerim. İşte burada kırk hadis ve izahı başta söylemiştim. E, kitabımız sadece mülakatta değil, mülakat sonrasında da aldığımız kitap sadece bir sınav formatıyla değil, e, sınavdan sonra da görev aldığımızda da camide vaaz ederken de bu bilgilerin hepsi bize her zaman lazım. Bize gelip sorulan sorulara kurbanla ilgili aynı buradaki, yani bir M B S S sınavında, bir şey sınavında, bir bu sınavda, yani bize sorulan, bize çalışın denilen konular bize lazım, hayatımızın içerisinde olan konular. Bunlara okuduğumuz zaman donanımlı hale geleceğiz. Meselelere cevap verebileceğiz, zorlanmayacağız, mahcup olmayacağız. Burada da kırk hadis ve izahı var.
E, burada hepsi izah edilmiş. Buradan bunları okuyup vaaz edebilme imkanımız var. Faydalan, insanlara faydalandırma, kendimiz faydalanma, işte merasimlerde, şeylerde güzel okuyup istifade edebileceğimiz, insanlara anlatabileceğimiz bir şeyler var kitabımızda. Burada Allah dostlarından öğütler, e, dört halife efendilerimizden, işte Hazreti Lokman'dan, çeşitli din büyüklerinden almış olduğum, e, araştırarak kardeşlerim, e, bir araya getirdiğim Allah dostlarından öğütler. Bu tavsiyeler hepimize lazım olan, hayatımıza yön veren, Kur'an'dan, sünnetten süzülmüş sözlerdir. Allah büyük, Allah dostlarının yani öğütleri. Bunlar bize büyük yarar sağlayacaktır. Burada da nasihatler e, bölümü var. Tavsiyeler var. Efendim burada vaazlarımız var. Bunları hazır, kendim hazırladığım, işte dua ile ilgili vaazımız var. İkinci vaazımız Hazreti Yunus kıssası münacatı. Oradan alacağımız hisseler. Burada e, üçüncü vaazımız Kurban Bayramı vaazı. Birinci ciltte de Ramazan Bayramı e, vaazımız var. Yani beş adet de vaaz var kitabımızda. E, namazın beş vakit taksisinin hikmetleri. Burada da bu bir tane de işte burada da yararlanmış olduğumuz kaynaklar var değerli kardeşlerim. Evet, bu şekilde e, kitabımızın içeriğini tanıttık. Kitabımız e, daha yeni tamamladık e, kıymetli kardeşlerim. Ekim ayının on sekizinde tamamladık. Diğer hususları tamamlayıp kitabımız şu anda hazır. İsteyen kardeşlerimiz istifade edebilirler. Bizim e, kitaplarımız ayrı ayrı. Yani biz bir kapağın üzerine buraya her şeyi hac, umre, yurt dışı, efendim görevde yükselme, yani buraya elli tane şey yazıp şey yapmıyoruz. Bizde böyle bir format yok. Kitabımız her şey kendi e, alanında özel ve güzeldir. Biz böyle yapmıyoruz. Mesela bizim E, görevde yükselme mülakat kitabımız var. Bu ayrı bir kitap. Bunun formatı görevde yükselme, işte mülakat şube müdürlüğü, şef, B K, din hizmetleri uzmanı, vaizlik, diğer şeylerde. Çünkü burada ağırlıklı olarak mevzuat, format ona göre. Ama bizim bu kitabımız başta da söylediğimiz gibi İmam Hatip, Kur'an Kursu Öğreticisi, Müezzin, Kayyım, ilk atanacak kardeşlerimiz, atanmış olan kardeşlerimizi bu mesleki hitabet konusunda bütün bilgileri içerisinde barındırıyor. Az önce zaten içeriğini beraber gördünüz. Çok kapsamlı, ihtiyacımız olan bütün şeyleri bir araya getirmişiz. Yani biz öyle yapmıyoruz, bu şekilde yapıyoruz. Kitabımız işte önümüzdeki dönemde yurt dışı mülakatımız olacak. Hac, umre mülakatımız olacak. Önümüzdeki yıl onları tamamlayacağız. Her sınav formatı farklı. Bu şekilde e, kıymetli kardeşlerim, videomuzun sonuna geldik. Kitabımız e, kitap takipçileri nokta com Elif Kitabı ve adresinde satışta, isteyen kardeşlerimiz istifade edebilirler. Cenab-ı Hak sizi de bizi de muvaffak kılsın. Allah'a emanet olunuz.